Yeni bir günden herkese günaydın arkadaşlar. Biz kalktık, kahvaltı hazırlıklarına başladık. Ben şurada bir tane yumurta haşlıyorum. Barış'a tereyağını hazırlamış. Fırında patateslerimiz var. Onlar pişer pişmez yumurtasını yapacak. Şöyle hemen fırını da göstermek istiyorum. Oh, hemen buhar oldu. Şöyle şuraya da tuz dökülmüş. Tuz lekeleri. Hemen patates piştikten sonra temizlemem lazım. Şöyle patatesleri elma dilim yaptım, koydum. Barış, şu ekmekleri değiştirelim mi? Üstü yanmaya başlamış. Gel. Ekmek almayı da unutmuşuz bugün. O yüzden durdur, elin yanar. Buzdolabında böyle lavaş alıp atmıştık. Onlardan hemen 2 tane koyduk. Şöyle. Hemen Barış onları değiştirsin. Uf, çok sıcak olmuş değil mi? Hı. Onların da buzu çözülsün diye attım. Patates de olmak üzere. Ay. Şöyle hemen soframızı da kurduk. Masamız da bu şekilde. Patatesimiz pişsin. Ondan sonra oturacağız sofraya. Evet, patateslerimiz harika pişmiş. Çok güzel olmuş. Barış kendine tereyağda yumurta kızarttı. Ben de bir tane böyle yumurta haşladım. İşte soframızın geri kalanı bu şekilde. Ekmeklerimiz çok güzel oldu fırında. Barış'cığım bölsene bize birazcık.
Böleceğim, böleceğim.
Bugünkü kahvaltı soframız da böyle enfes bir şekilde olmuş oldu. O zaman bize afiyet olsun. Kahvaltıdan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, kahvaltı sonrası ortalığı da topladım. Şimdi fırına da yağ çöz sıktım. Ben tezgahı toparlarken. Şöyle. Hepsi zaten bütün yağı, kiri çıkmış gibi. Şimdi şuraları da şöyle bir güzel temizleyeyim. Kenarlarını, üstünü falan. Ondan sonra son halini paylaşayım hemen sizlerle. Ben genelde fırın temizliğimde Rossmann'dan aldığım bu ürünü kullanıyorum. Bayağı da güzel oluyor. Şöyle içeriği güzelce köpürttüm. Şu bazı siyahlıklar var. Bunlar çıkmıyor. Şöyle. Bunlar nasıl olduysa bilmiyorum. Çıkaramıyorum. Şimdi güzelce köpürttüm. Şimdi o köpüğü alacağım böyle bezimle.
Vallahi bu ürün parlatıyor resmen. Size öyle söyleyeyim. Şuna bakın. Şurayı da şöyle bir alayım. Şöyle görün. Ya yağ falan hiçbir şey kalmıyor. Bu şu siyahlıklar fırının kendi şeyi. Yani şunlar nasıl olduysa ben bilmiyorum. Bunlar çıkmıyor. Böyle yağ falan hiçbir şey kalmıyor. Şimdi mesela şu kenarları da yapacağım. Kenarlarda yağ olmuş ya. Şu demiri çıkartacağım. Oralara da sıkacağım ondan. 2-3 dakika bekletip hemen sileceğim. Hepsi çıkıyor. Evet, fırın temizliğimden sonra şimdi hiç oturmadan hemen akşam yemeğini de aradan çıkarayım dedim. Barış geçen markete gittiğinde karnabahar almıştı. Bugün onları kızartmak istiyorum. Hatırlıyorsanız böyle birkaç vlog öncesinde fırında kızartmayı denemiştik. O da güzel olmuştu ama ben bu sefer de yağda kızartmayı deneyeceğim. Daha çıtır oluyormuş. Şimdi de onun için hazırlıklara başlıyorum. Akşam yemeğimi de yapayım. Dediğim gibi çıksın aradan. Sonrasında da benim birazcık işlerim var, derslerim falan var. Onlara bakmam lazım. Şimdilik böyle arkadaşlar. Karnıyarıklarımı kızartmaya başladım arkadaşlar. Şöyle sosladım. Sosun içinde 2 yumurta, 1 su bardağı süt ve 1 su bardağı un var. Biraz da tuz ve karabiber attım ben. Böyle sosladıktan sonra kızartma tenceresine attım. Gerçi biz kızartmadan <laughs> kaçarken birazcık yanlış bir tercih oldu. Barış da geldi uyardı ama şu an artık yapacak bir şey yok. Çoğunu da koyduğum için geri fırına atmadım. Normalde fırınlanabilir daha sağlıklı olması açısından. Ben bugünlük böyle kızartmayı tercih ettim. Çünkü fırına geçen sefer attığımda şu sosunu birazcık da fazla atmıştım. O yüzden böyle çıtır, çok çıtır olmamıştı. Güzel kızarmıştı ama daha yumuş yumuş olmuştu. Şimdi ben birazcık daha böyle kızarsın istiyorum. O yüzden de kızartma yapmak istedim. Bakalım iyice kızardıktan sonra sonucu göstereceğim size. Evet arkadaşlar, karnabaharım hazır. Sabahtan kalan patates vardı, o da hazır. Bugünlük akşam yemeğimizi böyle bu şekilde ayarladım. Yalnız karnabaharın tadına baktım. Gerçekten çıtır çıtır çok güzel oldu. Çok beğendim. Bayağı da yemişimdir yani ayaküstü. O kadar hoşuma gitti ki. Ona yoğurt da hazırladım. Yoğurda batırıp batırıp yiyeceğiz şimdi. Bugünkü akşam yemeğimiz de bu şekilde oldu. Bakalım yarına Allah kerim.
Yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Bugün kahvaltı Barış'tan. Daha doğrusu kendini hazırlıyor. <laughs> Ay benim canım hiçbir şey istemiyor. Midem çok kötü. Barış da dedi ki benim canım menemen istiyor. Şimdi menemen yapıyor kendisine. Şöyle sarımsak soydu birkaç tane. Şimdi soğanlarını doğruyor. Sonra tavaya atacak. Hadi bakalım. Bugünkü modum benim birazcık düşük. Barış diyor ki benim de enerjimi emiyorsun. Ama ne yapayım?
Yani öyle değil mi ama?
Öyleymiş ama gerçekten böyle midem çok kötü ya. Vallahi ne olacak bilmiyorum. Neyse Barış kahvaltısını hazırlasın. Ondan sonra devam ederiz. Barışçık bana da avokado almış. Ben daha önce hiç avokado yemedim. Ama internetten baktığım kadarıyla bu olgunlaşmış böyle. Elim içine giriyor parmağım şöyle. Şimdi bunu yapıp yesem mi diye düşünüyorum ama midem de bulandığı için yiyebilir miyim onu bilmiyorum.
Yersin çıkarsın artık.
Neyse bakalım. Gözlerin mi yandı Barış Bey?
He.
He, yansın.
Yansın.
Yansın gözler. Barış Şef mutfakta. Evet arkadaşlar, biz kahvaltıya oturduk. Barış menemenini <laughs> başladı.
Ben kahvaltıya oturdum da sen nereye oturdun bilmiyorum. <laughs>
Ben birazcık geç oturdum çünkü şunu hazırlayayım dedim. Bu avokadoyu hazırladım. Ortadan ikiye bölüp kaşıkla içini çıkardım. Çekirdeğini çıkardım. İçine birazcık limon ve biraz tuz koydum. Daha önce hiç yememiştim zaten. Böyle ben de YouTube'dan baktım nasıl hazırlanır diye. YouTube'dan bakarak hazırladım. Valla tadına da baktım da çok da benlik bir şey <laughs> değilmiş. Yani böyle çok sevemedim. Bilmiyorum.
Fiyatı yüksek olup çok sevilmeyen nadir meyvelerden gerçekten bu insanların hoşuna gidiyor ama çok da sağlıklı tabii, diyecek bir şey yok yani.
Yiyen var canım. Bir sürü kişi yiyor. Beğeniyorlar da. Ama çok bizlik yani bizim damak tadımıza uygun bir şey değil. Ya çok avokadonun kendi tadı da yok yani. Şimdi ne bileyim böyle değişik bir şey. Şimdi ben bunu nasıl yiyeceğim bilmiyorum. Neyse afiyet olsun Barış Bey.
Hadi afiyet olsun hocam.
<laughs> Sana da afiyet olsun. Bak ne güzel yiyorsun peyniri menemeni. <laughs> Oh.
Bir şey görmüş.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün işten geldim ve evde büyük bir sürprizle <laughs> karşılaştım. Babam gelmiş bizi ziyarete. Çok trafik olduğu için, yani karşıya geçmiş bu tarafa. Çok trafik olduğu için de geri eve gitmek yerine bir kızıma uğrayayım demiş. Vallahi ben de böyle bayağı sevindim. Güzel bir sürpriz oldu bana. Şimdi sofrayı kurduk. Hemen soframızı göstereyim size.
Burada böyle Barış'ın yapmış olduğu geçen günden kalan kıymalı şehriyeli çorbamız var. Bir de ben dün canım çekti. Şöyle iki arada bir derede makarna salatası yaptım. Kendime az çorba koydum çok canım istemediği için. Şimdi fırına da pizza attık. Onu da göstereyim. Fırında da şöyle pizzalarımız oluyor 3 tane. Biz çorbamızı içene kadar bunlar da olur. Bir de Barış ben çiğ köfte seviyorum diye çok açıkçası canım pizza falan istemedi. Bir de çiğ köfte söyledi. Çiğ köftem de gelir birazdan. Bugünkü menümüz de bu şekilde olmuş oldu.
Yok mu?
Evet, pizzalarımızı da çıkardık fırından. Çiğ köftemiz de geldi. Böyle gayet güzel. Misafirimize hazırlıksız <laughs> yakalanmamış olduk. <laughs> Hazır ürünlerle hemen sofrayı kurduk.
Hazır hazır akşam yemeği.
<laughs> Aynen öyle. Hadi şimdi bize afiyet olsun o zaman.
<laughs>
Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk. Şimdi çayımı da koydum. Çayım demleniyor. İçeriye geçeceğim babamlarla sohbet etmeye. Kapanışımı da şimdi yapmak istedim ki sonrasında unuturum falan kalmasın diye. Kendinize iyi bakın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoş kalın, hoşça kalın.